Selamun aleyküm. Bugün yanımda Sivigri var, Osuran var, Klasus var, Satık Elçago var, ben varım.
Bak ne deneyeceğim.
Ya şerefsiz. Osurhan ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Gel Osurhan gel, şuradakini de kır kanka, şuradakini de kır. Osuran malı.
Osuran, osuran, sana bir osuran.
Konuşma lan.
Osuran.
Spike orada kaldı.
Oğlum şarkı geldi lan.
Oğuzhan durdurun şunu.
Kanka bir müzik çalıyor.
Şunu durdurun.
Baykal.
Şunu durdurun. Arkadaşlar yanlışlıkla açtım.
Vol attı dön, vol attı dön, vol attı dön.
Oh tamam.
Dolduruyorum.
Vol attı dön, vol attı, vol vol. Dön, açılmış olabilir, dikkat edin.
Geçen
Açıldıysa geri sokarız.
Şu an çocuğu olmaz.
AFK vurdum, AFK vurdum, AFK.
SKT Yumi.
ne beleşçi adam be. Hemen gitti şeyi aldı.
Tamam, Oman AFK.
Aa burada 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 burada.
Koyuyorum aga, koyuyorum.
Yukarı bakıyorum.
B'de düşman görüldü. Bomba.
Koydum. Koydum aga amına.
Şuraya bakıyorum, tamam, çok iyi.
Orada.
Beyler mutfak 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 mutfak. Lan mutfak.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Aga kaç tane asist yaptım.
Harbi
Tabi oğlum ben büyüktüre çağrı.
Değil mi? Hadi şimdi bir
Ya mi ti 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 ti.
Geçen 3 vurmuştum, Efe 0 vurmuş.
Kes
Ya.
Harbi aga ya. Klasus bile daha iyi.
Harbi ya. Klasus bile daha iyi aga. Böyle işte.
Klasus kla konuş. Klasus kla konuşsuz.
Adam gitti. Şimdi Ares çekiyor.
Klasus kla konuş.
Dümdüz edelim.
Klaslıyoruz.
Yine B'ye girek.
Klaslıyoruz.
Beyler gelin Oğuzhan'a girek.
Dolduruyorum.
Komik, çok komiksin yarrağımın nefesi. Çağrı hocam, Çağrı hocam, Çağrı hocam, Çağrı.
AFK'sın.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Çağrı'nın internet gitti.
Babası bastı bence.
Kanka oldum.
Cypher götüne sıçayım kanka.
Eğer internetim gitti biraz, internet sıkıntılı bir tık.
Ne? 122 Killjoy 110 Sage ananı.
Gözlerini kapatalım.
Kanka adam yana doğru koşarken vurdu bana ya.
Şurası.
Ulan kur.
Sahtekar öldü.
A'da bir.
Satık El Chago.
Kuruyorum.
Satık El Chago.
Ben niye entry gibi oynuyorum ama ya.
Efe bu ne? Bak! Bak!
Neye bak?
Bug'dan öldüm. Bug'ın öldüm. Oyunun bug'ını öldüm.
Ne bak oğlum?
Beyler
Lan 122 Killjoy.
Sikeyim.
78 reis alırsın.
Lan ne yapıyorsun?
Kanka.
Bir düşman kaldı.
122.
Kanka yukarıda yukarıda.
Gel be yame ti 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 ti.
Çalıştım.
Kanka bak
Beyler can vereyim diyeceğim de canım azalmamış.
Nezaketi felakete çevirdin sen.
Bak kanka, bak
Nereye bakayım ananı Sado.
Bakayım kanka baktım hadi.
Sado dropla Sado.
Silah atsana, silah atsana.
Sado dropla.
Silah at. Kanka ben aldım, atsana atsana. Vandalı at.
Bana atar mısın? Bana atar mısın?
Vandalı at. Vandalı at oğlum. Efe.
Allah Allah.
Al attım. Al. Al aldım sana. Al dropladım.
Lan ne vandalı var?
At at.
Sadık geri dropla. Tamam ben daha kimseye veremem.
Hayır.
Almadı o.
Kanka vandalımı ver, vandalımı.
Lan Lan Çağrı al şunu. Ya yapacağın işi bir daha size anlatarsam var ya.
Kanka ya Klaus.
Kanka biri bedavadan vandal aldı, onun anasını ver ya. Klaus almadı. Ya Çağrı aldı kanka, Çağrı aldı.
Kanka ben Milyar param vardı.
Çağrı aldı.
Ya git kendisine sor, adam aldı işte.
Parasını verip aldım.
Hayır hayır. Adamda vandal bile yok.
Kanka aldı bak git sor kendisine.
Lan adamda vandal bile yok.
Almadı almadı.
Tam vardı işte.
Kanka Çağrı aldı şu an bana aldığın vandalı.
A'da düşman
Ya sokayım sizin gibi oyunculara da size de.
Al Efe benden al, benden vandalı.
Ananı bu nereden çıktı?
Çanta yolda.
Ya at. Düşürdüm.
Çanta yolda.
Siktir git al ya.
Ya beyler. Beyler!
Oha kanka bu can şeyi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ya kırın şu şeyi artık.
Artık kanka ben niye almış oluyorum? Odaya birisi geldi de konuşamadım.
Dolduruyorum.
E kanka biliyorsun bak sen kendin de biliyorsun aldın vandalı işte.
Hadi Almadı kanka, almadı.
Oyun başına kanka mum vardı ya.
Almadı. Saat Çağrı aldı.
Oyun başı aldı yere attı sonra Efe sattı.
Ya kanka oyun başı istemeden aldım, gördüm yere attım.
Ya kanka Çağrı bedavadan aldı işte. Susun artık.
Katliam görmediyse işte böyle bir şey.
Aynen öyle. Abartmaya gerek yok. Alt tarafı bir vandal.
Reis Phantom istesene be.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Efe vandal ister misin?
Var mı bana alan?
Oğlum yeşil daha iyiymiş lan maviden.
Orada.
Bir de grafikleri fulle de bak.
Hava çıkalım.
Beyler karşıda bir AFK var lan.
Yarı çöktürteceksin amına koyayım bana ya.
Her A mı gireceğiniz?
Evet.
Be.
Ananı sikeyim. Vıy.
Oğlum ya şimdi yoru olacaktım.
Hiçbir bok olmazdı.
Ya kanka ananı da sizin konuşan ağzınızı da var ya.
Chamber 120. Ya gerizekalı Sadoelchavoo ya. 120 Chamber.
Bariyer geliyor. Kaçın bence.
Keywall kanka. Git şeyi kır, şeyi kır. Killjoy turret'ını kır.
B'de düşman görüldü.
Ananı Gel bıçaktayken geldi ya.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Tamam.
Oğlum Spike oturur ha.
Spike açıkta değil.
At Q at oraya.
Oturdu.
Q atsana.
Ayakta kalan son
Lan ne yapıyorsun? Ya kanka beyninize sıçayım ya.
Ya kanka özür müsün ha?
Ya kanka oturdu oturdu.
Osurhan özür
Kanka.
Oturdu ya.
Oturan ya.
Oturdu ya.
Ver sakin.
Al kanka. Ya ne mal mal iş yaptın
Ya Osurhan adam Spike'ı bırakıyor öyle atıyorsun köyü kanka.
Abi oynama bari.
Gerçekten reflekslerini sıçayım.
Phantom istesene şey.
Tamam kanka kes amına koyayım. En refleksi sensin kes ya.
Yasuo. Yasuo Phantom iste.
Ya oğlum adam Spike'ı bırakıyor kanka.
Yasuo Phantom iste.
Teşekkür ederim.
Al kanka.
Oğlum Şampiyonlar Ligi yok muydu ya?
Ya var da kanka o kuşanamamışım bilmiyorum. Öyle kalmış.
Solda Phantom'da ne vardı ki lan?
Deli, deli pop var.
Görüş sağlıyorum.
Sen ne oynuyorsun ki kanka?
Seni.
Sen yağmacıyı kimden alıyorsun?
Bomba. Çanta yolda. Çanta yolda.
Aga bak yine yardım eden yok kanka. Ya sizin gireceğiniz sayda sokayım ya. Ben açmıyorum hiçbir şey ya.
Bariyer
Yeter. Ananı öleceğim. Öleceğim. Ölmedim.
Al kaldırdım öldüm al.
İyi uykular canım.
Bak gördüm işte Sage'dir.
Kanka hiç ölmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Orada side açıyorum gelen yok kanka.
Sen ölmüşsün, malsın.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Lan ne malsın, side açıyorum gelen yok ya.
Saydına sıçarım lan velet.
Bak, Kanka side açmak mal gibi QQ atıp uçmak
Evet kanka evet.
Aynen.
Havada zaten taret vuruyor, tareti kıran yok.
Efe Phantom iste Efe Phantom iste Efe.
Anladım.
Kanka biz duvarı orada adamın attığı duvarı geçmeye çalışırken sen QQ
Ben almadım
Ben vandal oynayacağım, vandal oynayacağım. Al şunu.
Tamam al onu. Al.
Var mı?
Çabuk al çabuk al çabuk al.
Vandal al.
Sage'in attığı wall'u geçmeye çalışıyorsan uçup gidiyorsun. Biz nasıl yetişecek kanka sana?
Sus kanka. Taret kırabilirsiniz.
Ya oyunu bilmiyorsun
Taret bana havada vuruyor ya. Oyunu bilmiyorsun diyor. Havada bana taret vuruyor anasını satayım.
Atsana bombayı.
Tareti de göremiyoruz kanka duvardan taret göremiyoruz.
Ya bokumu görün o zaman.
Beyler ben burada kalıyorum. Ortada düşman görüldü. Ortada birden fazla. Be Hyper.
Dikkat dikkat.
Beyler kaçın.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkadaşlar o neydi?
Bir düşman kaldı. Başka?
Şimdi Yoru olsa daha çok kullanırım.
B'dedir o, B'de.
Arkadaşlar Yame TT oldum ya yanlışlıkla.
Pardon abi.
En azından Yoru birden kaçabiliyor. Az önce Cypher'da hiçbir yere kaçamadı.
Oha, parmaklarımı
O zaman kaçması gereken şeyler yapmayacaksın.
Bir şey olmadı ama.
Ama ben yapıyorum işte.
<laughs> Oğuzhan 040.
Ya kanka yoruyu
Uçkak fukak fukak fuk fukak.
Ben zaten Yoru kötü oynamıyorum ki.
Hibali bambe.
King Bro 4 lan King Bro.
Kinir bro değil ben.
Kiyome hi hi hi.
Kim o yedek? Ne ya, ne zaman yok zaman, yanlışlıkla Q attım. Kanka susun artık ya.
Kayfer bombayı sal lan Kayfer.
Spike'ı düşürdüm. A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Hep öldü.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ne diyorsun dayı? Madem yo ben oynamak istemiyorum abi.
Bu ne oğlum? Kursanız oğlum, açtık ya hadi.
Çanta yolda.
Sadoelchavoo kırmayı düşünüyorsun inşallah bu sene.
Hadi bakayım. Ultim
Bir düşman Tertemiz.
Ne diyorsun lan? Osuran.
Seni diyorum kanka, ne yapacaksın?
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Diyorum ki sıfır diyorum.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Bir alamadım yarram, konuşma sikerim ha.
Kanka bak o diyor ki her şey adam öldürmek değildir, takıma daha farklı şekillerde yararlı olabilirsiniz diyor. Ama adam ok da atmıyor.
Oğlum Ozan 0 oğlum Ozan 9K param var, git. Klaus'a dropla lan.
Oğlum çocuğun parası var yarram.
Yami T T T T T.
B gel B B.
Beyler Yami T T söyleyeyim.
Reis seçil atıyor, kutuların üstüne çıkıyor, dikkat edin.
Ölüm sessizliği oldu.
İleriyi tarıyorum.
Kesmesin hepinizi.
Beni kimse kesemez.
Seçilme kanka.
<laughs> Harbi çanta oğlum o.
Yok seçmeyin.
O espriyi ben yapmıştım.
Çavo şu küreyi al, küreyi al Sadoelchavoo.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oğlum beni arkalayıp duruyor.
Çanta yolda.
Al kanka daha ne yapayım, saydı da açtım, siz yine giremediniz.
Kur Sado kur.
Girdik kanka sayda şu an.
Yame T T desin kanka sen.
Spike yerinde.
Oğuzhan atacağın şeye sokayım. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Duvara niye sıkıyor? Arkadaşlar Oğuzhan'ın eğimini izleyin.
İleriyi tarıyorum.
Ve kör olun.
Bir düşman kaldı.
Sonunda.
Sikim bana bak.
Yame T T T.
Ya kanka B'de rap ya, ben öldükten sonra geliyor.
Harbi oğlum ben reportladım aga.
Düşman yakın.
Ben reportladım.
Aga ben reportladım.
Kimi lan? Kimi lan?
Seni.
Seni deyince ölüm sessizliği.
Phantom şey
Kanka sokacağım, git Çağrı'dan iste ya.
Beyler.
Çağrı'da da var.
Phantom iste gerizekalı aptal.
Allah istemiyorum ya.
MD Yasuo. MD Yasuo Phantom
Git MD Yasuo'dan iste.
Ne var? Kanka al
MD Yasuo Phantom iste.
Adam emir veriyor hıyar.
Phantom.
Dolduruyorum.
Titreyin.
Kanka bunu oynayacağım.
Aga. Yamet.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar video bitti, bay bay. Hadi görüşmek üzere, bay.